Allah'ım. Çok kötüyüm ya. Teşekkür ederim. Ben de kışı hasta olmadan bitirmemiş olacağım. Ah. Teşekkür ederim. Siz bana neden kalp atmıyorsunuz? Hem burnum akıyor, hem gözlerim yaşarıyor. Yatarken bir şeyler giyiyorum. Evet, grip oldum. Ne yapayım, içiyorum. Yatmadan önce sigara. İşte bir tane aldım bugün. on iki saatte bir içeceğim. on iki yirmi geçe içtim. Of, çok kötü. Çok kötü aynen vapur. Göberdim ya, çok soğuktu. Nereden geçti? Augmentin almadım, antibiyotik değil. Grip için bir şey aldım. Of, çok kötüyüm. Bir de ben burnumdan nefes alıyorum ya normalde. Hayır. Başka bir ilaç bu. Göstermiştim bugün ilacı. Çantamda göstermiştim ya. Yatacağım, yatmadan önce açayım dedim. Dizi izledim, bir süre oturdum. Turşu kırdım, pancar turşusu. Yemek yaptım kendime, sebze çorbası yaptım. Of. <laughs> Değişik. Çok kötü yatırıyor beni ya. Yok yalnız. Teşekkür ederim.
Yatayım mı ben artık? Kötü geçti sınavım. Ben yatayım artık. Tamam mı? Instagram'dan eklemeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Ayıcık iyi geceler. Açık mıydı? Üstünde kot vardı. Üstünde mont vardı. Hadi ben yatıyorum. Oy. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. İyi geceler. Hoşçakalın.